Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en çok merak edilen lazer olan Caucasus lazeri ile Prometheus lazerini karşılaştıracağız. Şimdi burada Darkorbit forumundan ne, nasıl olduğunu, bir temel hasarlarını bir öğrenelim arkadaşlar. Hangisinin daha fazla olduğunu görelim ve oyun içerisinde sizlerle beraber test edelim arkadaşlar ne olduğunu. Şimdi arkadaşlar burada baktığınız zaman Prometheus lazeri iki yüz lazer hasarı ve her beş saniyede bir iki yüz on hasar atacağını söylüyor arkadaşlar. Burada görebilirsiniz. Detaylarını birleştirmesini zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler için sıfırdan başlangıç serimizi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Caucasus lazerine baktığımız zaman arkadaşlar iki yüz lazer hasarı, her beş saniyede yüz ilave hasar, N P C'lere artı yüzde on beş hasar diye belirtiyor. Şimdi arkadaşlar gemimizin içi şu şekilde görüyorsunuz. Hepsi Caucasus lazeri gemimiz dizili. Hepsinin seviyesi de minimum on altı olacak şekilde. O yirmi seviye olan Caucasus'larımız da var. Bu gemiye nasıl Caucasus kasıyoruz, nerede kasıyoruz ve hasarı nasıl, onu test edeceğiz. Bu gemideki bir tane on altı seviye Caucasus'la benim diğer gemimdeki bir tane Prometheus'u hasarlarını test edeceğiz. Aynı gemiler olacak arkadaşlar. İkisinde de Solace Plus alacağım. İkisinde de arkadaşlar modülsüz şekilde normal bir yarata ateş edeceğiz ve ateş ettiğimiz zaman bakalım hasarları nasıl olacak. Ama normal oyun içerisine bir girelim. Oyun içerisinde de bir görelim arkadaşlar nasıl hasarları, ondan sonra geçip hemen şöyle modüllerimi de göstereyim sizlere. Burada N P C hasarım var. Onun dışında arkadaşlar burada iki lazerim var. Burada da kalkan delmem var. Bu şekilde modüllerim, yani lazerlerim, hasarlarım bu şekilde olacak. Şimdi Caucasus nerede kasılır arkadaşlar? beş dörtteki haritada kasıyorsunuz arkadaşlar. beş dörtteki haritada arkadaşlar beş dörtteki Stinger'dan iki saatte bir keserek elde edebilirsiniz kara gümüş sikkesini. Kara gümüş sikkesi arkadaşlar şöyle gösterelim hemen. Lazerlere geldiğimiz zaman Caucasus'u tıkladığımızda şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, kara, kara gümüş sikkesi var. Şuraya bastı geldiğiniz zaman zaten nereden elde edebileceğiniz yazıyor. Korsan yaratıklarını mağlup ettiğinizde düşer diye belirtiyor. Uber'lerden de düş. Stinger'dan avantajı arkadaşlar iki saatte bir çıkıyor. Hem kara gümüş sikkesi kesin atıyor ve sayısı fazla çıkıyor arkadaşlar. Aynı zamanda oil veriyor, ilaç veriyor vesaire derken beş dörtteki yaratıkları kestiğiniz zaman da arkadaşlar şu şekilde, şu an ağır konfideyim. Gördüğünüz gibi yüz, yüz kırk K'yı vesaire gördük. Gayet güzel hasar vuruyor. yüz on iki K'yı gördük. Hemen neler besli onları tekrardan gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi sarı taş besli. Aynı zamanda desteklerimizi kontrol ettiğinde şurada Bo bir, Bo iki hasar desteklerimiz var arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bir daha tekrar şöyle isterseniz temel hasarını görmek için ilk önce roketimizi kapatalım. O Otomatik roketi de kapatalım. Sadece lazer atalım. yüz kırk altı K'yı gördük. Genel itibariyle doksan K'yı varıyor. O yüz kırk altı K'yı vurduğu anda beş saniyede bir vuran hasar arkadaşlar. yüz on yedi K'yı görüyoruz. Gördüğünüz gibi seksen altı K, yüz iki K vesaire bu şekilde gidiyor. Mesela yüz otuz bir K'yı gördük. Yaratığı çok rahat bir şekilde zaten kesebiliyorsunuz. Kestiğiniz zaman da arkadaşlar şöyle roketlerimizi açalım. Hızlı bir şekilde keselim yaratığı. Yaratığı kestiğimiz zaman da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi üç tane kara gümüş sikkesi verdi otomatikmen bu haritadaki yaratıklardan. Şimdi bir tane sadece kara gümüş sikkesi takarak modüllerimizi de çıkararak sadece bir tane kara gümüş sikkesiyle ateş edeceğim ve bakalım gemimiz nasıl vuruyor görelim beraber. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gemiyi böyle bu şekilde boşaltıyorum. Sadece bir tane Caucasus lazeri takacağım. yirmi seviye takalım. Hatta on altı seviye takalım. Bir tane Prometheus'la karşılaştıracağımız için. Geminin içerisine bakın başka hiçbir şey yok. Pet bile boş. Her şey boş. Birinci konfigürasyonu ateş edeceğiz. Hemen oyunumuza girelim. Bakalım bir tane Caucasus on altı seviye kaç hasar atacak? Aynı zamanda arkadaşlar bir tane Prometheus lazeri kaç K hasar atacak? Bunu görmüş olalım. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Hemen şuradan bir yaratık bulalım. Dur, diğer konfigürasyondan petten bir yaratık bulayım hemen. Herhangi bir yata-, yaratık var mı bakıyorum etrafta. Şurada bir, ha, yukarıda da yaratık çıktı. Arkadaşlar şimdi bakın peti de kapattım. Kapan pet. Geçtik konfigürasyonumuza. Birinci konfigürasyondayız. Görüyorsunuz bir tane Caucasus lazer ile ateş ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki K, iki iki yüz, bir, üç K vurdu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani hasarlar bu şekilde gayet güzel vuruyor. beş saniyede bir fazla hasar vurduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Lazer bu şekilde maksimum üç K'yı gördük. Bakalım bir tane Prometheus'un on altı seviye hasarıyla karşılaştırdığımız zaman Caucasus'un full şekilde yaptığınız zaman kıyaslayalım. Şimdi Prometheus'la bunun farkını da hala hasar verirken e, anlatayım arkadaşlar. Prometheus lazerinin maksimum hasarı arkadaşlar biliyorsunuz ki B L haritalarında geçerli. Ama Caucasus lazeri için herhangi bir haritada olmanız yeterli. Yani isterseniz kapıda yapın, isterseniz normal yaratığa ateş edin, fark etmez. Caucasus lazeri her beş saniyede bir maksimum hasarını atıyor. Gördüğünüz gibi maksimum hasarı da üç K'ları görüyor. Herhangi bir modül dizmedik, herhangi bir ekstra bir şey yapmadığımız durumda bu şekilde normal bir yaratığa ateş ediyoruz şu anda. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde bu gemiyi de dizeceğim. Arkadaşlar yine Solace'imizi diziyorum. Normal konfigürasyonumu diziyorum. Bunda da yanlış olmasın, ikinci konfigürasyon birinci konfigürasyonmuş. Bunu da aynı şekilde birinci konfigürasyonu komple boşalttım arkadaşlar. Bir tane Prometheus lazerini alıyoruz hemen. Rastgele herhangi bir tane Prometheus lazerimizi aldık. Bakın gemiye özellikle koyuyorum. Neden irise koymuyorum arkadaşlar? İrislerin geliştirmesinde de fark ediyor biliyorsunuz hasar. O yüzden geminin içerisinde özellikle koyuyorum. Hasar testi yaparken arkadaşlar. Şöyle bir ekranımı yenileyeyim, sonra oyuna başla diyelim. Arkadaşlar bu akşam canlı yayında bu gemimize de modüllerini alacağız. Mutlaka siz de bildirim zilini açarak yayınlarımızı takip edin. Şimdi arkadaşlar şurada bir yaratık bulduk. Bakalım şurada sadece şu anda hatırlamadım. Burguyla mı ateş ettim, normal mi ateş ettim, onu tam hatırlamıyorum ama şöyle bir ateş edelim arkadaşlar. Ancak burada tek bir farkımız var. Şu anda bu gemide Seprom besli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bakın Seprom besli. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Sepromlu bir şekilde maksimum hasarı üç bin sekiz yüz vuruyor. Sarı taşlı bir şekilde de nasıl vuruyor? Farklı bir gemi bulabilirsem hemen onu da şimdi buraya ekleyeceğim size. Farklı bir gemi bulamadım arkadaşlar. Şimdi bu gemide tekrardan sarı taşımızı besledik. Görmüş olduğunuz gibi desteklerimizi de kontrol edelim arkadaşlar. Burada oradan farklı olarak tek bir hasar desteğimiz yok arkadaşlar. Normal burguyla arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar o gemide iki K'ları çok rahat görüyordu. Normal vuruşlarımızda bu gemide bir üç yüzü zor görüyoruz. üç K'yı vesaireyi görüyoruz şu arada ama genel itibariyle bir buçuk K'yı zor görüyoruz arkadaşlar. Hemen isterseniz bir daha test edelim o gemiyle ve burguyla ateş edip etmediğimizi de test edelim orada. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunumuza başlıyoruz. Hemen burada da konfigürasyonumuzu tekrardan gösterelim. Bir tane sadece Caucasus koyduk. Gördüğünüz gibi tekrardan bütün geminin içerisi boş. Birinci konfigürasyonda tekrar bir tane yaratık bulalım. Hasarlarımızı tekrardan kontrol edelim. Dediğim gibi burada sadece yüzde onluk bir tane desteğimiz farklı. yüzde on da arkadaşlar çok büyük bir hasar farkı yaratmıyor. Evet, burguyla tekrardan ateş ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan gösteriyorum. Sarı taş besli desteklerimiz de bu şekilde. Diğer gemiyi de göstereceğim. Hemen burada yaratığı da şurada yakaladık. Burguyla arkadaşlar X dört ile sıkıyorum. Hemen şöyle göstereyim. X dört ile sıkıyorum. Gördüğünüz gibi genel itibariyle iki K hasar atıyor arkadaşlar. bir yedi yüz minimum arkadaşlar. bir yedi yüz hasarı görüyoruz. Orada bir üç yüz zorla hasar görüyoruz. Düşünün arkadaşlar. Gerçekten çok çok büyük fark var lazer hasarı. Tabii ki Prometheus'un avantajı da biliyorsunuz ki B L haritasında çok fazla hasar atıyoruz. Hemen onu da gösterelim. Diğer gemiyle de arkadaşlar tekrardan oyuna başlayayım. Tekrardan gösterelim. Burguyla hasar veriyoruz. Burguyla ikisinde de lazer hasarlarını son bir kez kontrol edelim ve videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Tabii ki burada dediğim gibi tek farkları bunların şu anda bu Prometheus normal B L haritasında lazer hasarı attığı zaman tabii ki Caucasus'tan daha fazla hasar veriyor arkadaşlar. Bir tane yaratık yakalayabilirsem, evet şimdi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi maksimum hasarı üç K'ya atıyor ama genel itibariyle vurduğu hasar bir üç yüz, bir iki yüz, bir altı yüz o civarlarda. Öbür hemen şöyle yanına tekrardan alalım, öbürünü de hasarını da vuralım arkadaşlar. Bakın burada lazer hasarını görelim. Hatta şöyle ikisini yan yana alayım arkadaşlar sizin için. İki gemimiz de lazer hasarı atıyor. Gördüğünüz gibi birisi bir sekiz yüz vuruyor, birisi bir üç yüz vuruyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi genel itibariyle max Hasarları aşağı yukarı aynı olmasına rağmen arkadaşlar gemilerin hasarları birbirinden farklı. Bir tane daha hemen şöyle yaratık bulayım. Büyük ihtimalle o onu kesemez zaten. Bir tane cam basalım. Şimdi bu gemiyi arkadaşlar bir de B L haritasına götürelim. Bir tane impulse'a ateş edelim. Farkını da zaten öyle görmüş olacaksınız. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi burada sadece tek farkı impulse'a fazla hasar atması. Impulse'a da görmüş olduğunuz gibi bin üç yüz vuruyoruz, bin altı yüz vuruyoruz. Sarı taşlı bir şekilde impulse'a ateş ettiğimiz zaman şu an güveye aldım, burguya tekrar aldım. bin altı yüz, bin üç yüz vuruyoruz. Arkadaşlar yani Caucasus bile belki de B L haritasında daha fazla hasar atabilir arkadaşlar. Bunun da testini ilerleyen videolarda yapabiliriz. Siz de beğenip abone olarak bana destek vererek bu video serisini devam ettirmemi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen gemimizi tamir edelim. Bir tane stoner bulalım ve ateş edelim şu şekilde. Tekrardan peti kapattım arkadaşlar. Stoner'ı ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi hasarlar ortada. Derinlemesine inceledik arkadaşlar. İkisinde de geminin içerisine lazeri yerleştirdik ve Prometheus'la Caucasus'un farkını görmüş oldunuz. Şunda da bir cam basalım. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are.